Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yapıcı yani constructor metotları inceleyeceğiz. Constructor metot nedir? Bir sınıftan nesne talep edildiği anda nesne oluşturulmadan çalışan metoda constructor metot yani yapıcı metot deriz. Bunu Visual Studio'da bir incelersek eğer, bir sınıfta nesne talep edildiği anda çalışan ilk metot demiştik. Şimdi ben bir sınıf oluşturayım. Örnek ismini veriyorum. Evet. Örnek sınıfından herhangi bir nesne oluşturursak, nesne RAM'in heap bölgesinde oluşturulmadan önce örnek sınıfın constructor metodu devreye girecektir. Şimdi bunu bir deneyelim. Formumuzun kod sayfasına gelerek örnek sınıfından bir nesne oluşturuyorum. RAM'de arka planda nesne oluşturulmadan önce constructor metodu çalışacak. Daha sonra örnek sınıfının nesnesi RAM'de tutulacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, nesne oluşturulmadan önce constructor metot çalışıyordur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi biz programımızı derlediğimizi varsayalım, çalıştırdığımızı varsayalım. Programımızı çalıştırdığımız anda form yüklendiği sırada RAM'de bir tane örnek sınıfından nesne oluşturulup tutulmuş olacak. Evet, şu anda örnek sınıfımızdan bir nesne oluşturuldu. Tabi bu nesne oluşturulurken de bu nesnenin constructor yapısındaki metodu oluşturulmadan önce çalıştırıldı. Şimdi biz constructor metot yazmayı da göreceğiz bu dersimizde. Ama bir sınıfa constructor metot yazmazsak eğer, varsayım olarak default constructor dediğimiz constructor mevcuttur. Şimdi bunu nereden anlayabiliriz? Örneğin ben yazdığım bu örnek ismindeki sınıfıma bir tane field atayım. Örneğin string değer isminde bir değişken tanımladım. Bir de int tipinde sayı değişkeni tanımlayayım. Gördüğünüz gibi bu değişkenlere hiçbir değerler atamadım. Ama programımızı çalıştırdığımız anda bu değişkenlerin değerlerini Constructer metodumuz varsayım olarak atayacak ve biz de bunları görebileceğiz. Örnek deyip tabi değişkenlerimizin erişim belirleyicisi private public yapıyorum. Oradan erişebilmem için. Şurada yazdırayım. Değer ismindeki değişkenimizin değerini yazdıralım. Bir de sayı ismindeki değişkenimizin değerini yazdıralım. Programımızı çalıştırıyorum. İlk başta değer ismindeki değişkenimizin değerini yazacak. Start dedim. Gördüğünüz gibi değer ismindeki değişkenimize hiçbir değer yazmadı. Aslında bir değer yazdı. Varsayılan olarak hangi değeri yazdığını breakpoint'te birazdan takip edeceğiz. Şimdi sayı değerimizi ne yazacaktır? Gördüğünüz gibi 0 yazdı. Ama biz burada örnek sınıfında sayı field'ımıza bir değer atamadık. Ama program çalıştığı anda 0 değerini atadı. Şimdi mevzunun nasıl işlediğini anlatacağım ama anlatmadan önce bir de breakpoint ile takip edelim. Nasıl işlem yaptığını. Evet, programımız çalışıyor. Form load event'ı çalıştı. Devam ediyorum. Örnek sınıfından bir nesne oluşturuldu. Bakın, örnek sınıfımızın içindeki değer ve sayı değişkenlerine varsayım olarak iki tane her birine değer atandı. Birine null değeri, diğerine sıfır değeri atandı. String olana null, int olana sıfır değeri. Bunu varsayılan constructor atamaktadır. Biz halbuki string yapıdaki değer ismindeki değişkenimize null değerini atamamıştık. Aynı şekilde int tipindeki sayı değişkenimize de sıfır değerini atamamıştık. Ama örnek sınıfında mevcut olan varsayılan constructor metodumuz bu değerleri bu field'larımıza atamaktadır. Şunu da söyleyeyim. Sayısal değerdeki elemanlara 0, string değerdeki elemanlara da null değerini atar constructor metodumuz. Ve bu değerleri de biz yazdırmış olduk. Şimdi gördüğünüz gibi örnek sınıfımız içinde varsayım olarak bulunan default constructor'ımızı nasıl işlediğini gördük. Şimdi biz bir constructor yazalım. Constructor yazmanın kuralları mevcut. Şuraya yazayım. Şurada hata verdi. Şuradakileri de silelim.
Constructer yazmanın kuralları mevcut. Birincisi sınıf ismiyle aynı olmalıdır. Yani bu sınıfa ya da herhangi bir sınıfa yazacağımız constructor o sınıfın ismiyle aynı olmalı. Constructer da bir metod ama metodun ismi aynı olmalı. Öyle diyeyim. İkincisi, geri dönüş tipi olmamalı. Yazacağımız constructor metodun geri dönüş tipi void, int, string gibi tip olmamalı. Tabi referans tipi de olmamalı. Yani direkt erişim belirleyicisi ve ismini yazacağız. Ve üçüncü özelliği ise constructor, yani yapıcı metot çalışmadan RAM'de nesne üretilmez. Bu üçüncü özelliği bilmemiz önemlidir. Zaten yazdığımız constructor metotları bu özelliğe göre kullanırız. Yani nesne oluşturulduğu anda ya da nesne oluşturulmadan belirli yapılara belirli değerleri atamak için ya da başka işlemler yapmak için kullanırız genellikle constructor'ı. Tabii kendi işlevinize göre de ihtiyacınıza göre de kullanabilirsiniz. Şimdi bir constructor metot nasıl yazılıyor onu görelim. Ben örnek sınıfına bir constructor metot yazacağım. Öncelikle erişim belirleyicisini yazıyorum. Şimdilik public erişim belirleyicisini kullanacağım. Yani bu sınıfta yazdığım o constructor metodu diğer sınıflarda da kullanacağız. Ve bu videonun ilerisinde private erişim belirleyicisiyle oluşturulan bir constructor metodun nelere engellediğini, nasıl olduğunu, nasıl yapıya sahip olduğunu göstereceğim. Şimdilik public oluşturdum. Geri dönüş tipi olmayacağından dolayı sınıfın ismini yazacağım. Sınıfımın ismi herhangi bir isim olamaz. Örneğin Ahmet diyemeyiz. Sonuçta bir constructor metot yazıyoruz. Onun için örnek, yani sınıfımızla aynı isimde bir isim yazdım. Gördüğünüz gibi metodumuzun parantezleri ve şeylerini oluşturdum. Scope'larını. Evet. Şu anda biz bu constructor metodu yazdığımız anda neler oldu? Onları da bir güzel açıklayayım. Bu constructer metodu yazdığımız anda default constructor Metot ezilmiştir. Evet. Biz bu yazdığımız metodu, yani bu constructor metodunu yazdığımız anda örnek sınıfının default constructor, yani daha deminki field'larımıza otomatik null ve sıfır değerlerini atayan default constructor artık ezildi. Yani ben örnek sınıfını çağırdığım zaman bundan sonra ilk başta bu constructor çalışacaktır. Bunu bir inceleyelim. Şuraya bir tane ben field oluşturuyorum. String ad dedim. Örnek sınıfımızdan bir nesne oluşturdum burada. Ve örnek sınıfımızda bulunan ad değişkenine ulaşmaya çalışacaktım. Neyse, ben şunu int yapayım. Tabi public yapıp int yapayım. Buna gene sayı diyeyim. Ad değişkeni null değer atadığından dolayı message box'ta göremiyoruz. Int değişkeni 0 olduğundan atayacağından dolayı message box'ta görüyorduk. Bakalım burada ne atayacak? Örnek sınıfından sayı değişkenimizi buraya yazdıralım. Start dedim. Bakın gene 0 değerini yazdırdı. Bunu nasıl yaptı? Evet, burada bir hata vermektedir. Bu hata varsayılan metodumuzun içinde, yani constructor metodumuzun içinde sayı değişkenini, field'ını kullanmadığımızdan dolayı sınıfımız direkt global olduğundan dolayı burada sayı değişkenine varsayılan constructor metodumuz işlev yaptı. Tabi normalde bu yazdığımız constructor metot işlevselliğini görüyor. Class yapılarında global olarak tanımlanan değerlerin, yapıların değerlerini varsayılan constructor metodumuz veriyordu. Bunu ben unuttum bir anlık. Onun için düzeltelim. Şimdi bu oluşturduğumuz buradaki file'ın değerini ben bu constructor metotta verecektim. Daha demin yanlış yaptım onun için. Sayı dedim, eşittir 10. Şimdi oluşturup message box'a bakalım. Normalde biz bu constructor'ı yazmasak varsayılan constructor sayı değişkenine 0 değerini atayacak. Biz oluşturduğumuz constructor'la sayı field'ının değişkenine nesne oluşturulmadan veriyoruz değerini. Bakalım ne verecek? 10 diyecek mi?
Evet, gördüğünüz gibi 10 değerini vermektedir. Bunun nasıl yaptığını bir breakpoint'ten takip edelim. Programı başlattık. Form load event'ın çalıştığı anda örnek sınıfından bir nesne talep ediliyor. Bakın, nesne talep ediliyor. Programın akışına devam ettiğimiz zaman nesne oluşturulmadan önce örnek sınıfının constructor metodu yazıldı. Çalıştırıldı. Bizim yazdığımız constructor metot varsayılan default constructor metodu ezdi. Burada devam ediyoruz. Sayı field'ına 10 değeri atanıyor. Devam ediyoruz. Artık örnek sınıfımız oluşturuldu. Örnek sınıfından nesnemiz oluşturuldu. Ve içindeki sayı değişkenine 10 değeri atıldı. Message box'ta da bu 10 değerini görebiliyoruz. Eğer biz bu sayı değişkeninin değerini buradaki constructor'da vermesek varsayılan olarak 0 olacaktır. Bunu da bilelim. Hani örnek sınıfının biz constructor'ını, varsayılan constructor'ını ezdik ama gene de sayı değişkeninin değerini burada vermezsek sayı bu field'ımızın değerini default constructor o zaman aktifleşip kendisi verecektir. Constructor yapılarında overload yapıları geçerlidir. Yani benim yazdığım bir sınıfa birden fazla constructor yapısı uygulayabilirim. Bunu da göstereyim. Mesela örnek sınıfa bir tane daha constructor yazacağım ve bu da parametre alacaktır. Bu da ne alsın? Int tipinde sayı değeri dedim. Şimdi bu aldığı değerle sayı değişkenimize sayı değerini versin. Eğer ben nesne oluştururken varsayılan constructor'ı kullanacaksam sayı değişkenine direkt manuel olarak 10 değerini atacaktır. Eğer ki bu constructor'ı kullanırsam sayı değişkenine sayı değeri parametresine gelen değeri atacaktır. Projemizi durdurduk. Şimdi bu constructor yapıyı nasıl kullanacağız? Onu da şu şekilde. Mevzu burada başlıyor onun için. Biz örnek sınıfından nesne üretirken new anahtar sözcüğünden nesne talep ediyoruz ve tipimizi yazıyoruz. Parantezi oluşturduğumuz anda bakın burada da bir overload, yani metotlarda kullandığımız gibi altta İki tane yapının olduğunu söylüyor. Bakın biri boş, birincisi. Yani şunu söylüyor. İkincisine bakarsak eğer gördüğünüz gibi int tipinde bir değer aldığını söylüyor. Biz mesela ikincisini kullanacağız. 123 değerini verdim. Message box'la örnek sayıyı yazdıralım gene değerini. Gördüğünüz gibi 123 değerini yazdırıyor. Yani örnek sınıfındaki nesneye talep edildiği zaman gidiyor burada int tipinde parametre alan constructor'ı buluyor ve onun içinde hangi işlemler yapılıyorsa yapıyor. Yani sayı file'ına buraya gelen parametredeki değeri veriyor. Daha sonra da nesneyi oluşturuyor. O nesnenin içindeki sayı file'ının taşıdığı değeri bize burada message box'ta yazdırıyor. Gördüğünüz gibi istediğimiz kadar overload yazabiliriz. Overload metot yapısında. Son olarak bir constructor metot private olursa ne olur? Onu inceleyelim. Şunları ben yorum satırı yapıyorum. Şimdi örnek sınıfımızda ben private bir constructor metot yazacağım. Tabi bunu yazmadan önce form CS sınıfındaki buradaki nesnemizi silelim. Private tipte bir tane constructor metodu yazdım. Bakın, örnek sınıfındaki constructor metot yazdığımızdan dolayı ne kadar private de olsa ya da public de olsa sonuçta bir constructor metot yazdık. Haliyle sınıfımızdaki varsayılan yapıcı metodumuzu ezmiş olduk. Şimdi gelin örnek sınıfında bir nesne üretelim. Örnek dedim. New örnek deyip açıp kapatıyorum. Bakın artık açıp kapat parantezleri açıp kapatsam bile aşağıda bir şey çıkmıyor. Hani bir kutucuk çıkıyordu, bir açıklama oluyordu. Şimdi burada hata veriyor. Hataya bakarsak burada constructor metodun private olduğundan dolayı new örnek, yani bir nesne oluşturulamayacağını söylüyor. Çünkü constructor metot sınıftan bir nesne oluşturulacağı anda devreye giren bir metot değil miydi? Öyle. Haliyle bu constructor metodumuz private olunca biz buradan nesne oluşturabilirsek, bilsek bile private olan bir şeye buradan ulaşamayacağımızdan dolayı nesne oluşturmamıza derleyici izin vermiyor. Çünkü varsayılan constructor'ı ezmiş olduk. Sınıfımızın içinde yazdığımız bir tane constructor var. O da sonuçta private. Buradan da ulaşamıyoruz. Sonuçta constructor'ı şuralar, şu parantez temsil ediyordu. Haliyle bizim nesne oluşturmamıza izin vermiyor. Onun için constructor metodumuzun public ya da private olmasını duruma göre tercih edeceksiniz. İlerideki videolarımızda göreceğiz. Singleton Design Pattern'de constructor metodun private olduğu anı da göreceğiz. Ama genellikle public olarak kullanırız. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Eğer parametre almayan constructor metodumuz private, parametre alan constructor metodumuz da public olursa, yani bir tane de overload'unu yapıyorum. Ama bu public işte string tipinden bir tane parametre alıyor. Artık bunun nesnesini oluşturabiliriz. Bakın direkt zaten string tipinden parametre alan constructor'ı gösterdi. Çünkü diğeri boş olan private olduğundan dolayı onu göstermedi. Bakın diğerini kullandığımız zaman nesnemizi oluşturmamıza izin veriyor. Evet, private constructor kullandığımız zaman nelere mal olduğunu da gösterdim. Bu dersimizde nesne tabanlı programlamada önemli elemanlardan birisi constructor metodu görmüş olduk. Sonraki derslerimizde görüşürüz. İyi çalışmalar.